Günaydın. Biz sınava geldik. Benim bugün üniversite sınavım var. Yani finallerim var. Ona geldik. Kızımı görüyorsunuz arkada. Garibimi de uykusundan ediyoruz ama yapacak bir şey yok. Şimdi geldik okulun olduğu yere de daha vaktimiz var 9.30'da. O yüzden bekliyoruz. Birkaç soru çözeyim dedim. Birkaç soru falan çözdüm. Çok anlayamadığımız sorular var. Bu arada tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik okuyorum açıktan İstanbul Üniversitesi'nde. Bilmeyenler için bilgilendirelim. Eğer ön lisans üniversite mezunuysanız sınavsız geçiş hakkınız var ikinci bir üniversiteye. Ben o hakkımı kullandım. Normalde Medipol Üniversitesi Çocuk Gelişimi okumuştum. Ön lisans olarak. İkinci bir üniversite olarak da bunu okuyorum şu an. Yani biraz bilmediğim dersler, klavye kullanımına hakimim biraz. Ama biyoistatistik, işte tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik. Yani hoş, çoğunda bilgiye sahibim aslında ya. Yani çok da şey... Günaydın. <laughs> Günaydın dedi size. Yani öyle bakalım, bu 3 dersim var şimdi. Öğleden sonra da bir ders koymuşlar. O kadar saçma ki. Şimdi 9.30'da gireceğim. Belki de 10.30, 11'de çıkacağım. Sonra geri gideceğim. 2'de tekrar geleceğim falan. O kadar saçma bir sistem yapmışlar ki anlayamadım yani. Neyse ben şimdi hazırlıklarımı yapayım. Şu kimliğimi mimliğimi falan bir ayarlayayım bakalım. Evet, ben sınavdan çıktım arkadaşlar. Ya biraz zordu ya. Yani ne bileyim. O kadar da çalıştım aslında. Bir tane bile mi gelmez ya soru? Çıkmış sorulara falan baktım o kadar. Vizelerde çok güzeldi. Patır patır yapmıştım yani. Ondan sonra girdim. Yani 3 dersim vardı. Tıbbi dokümantasyon vardı. Biyoistatistik vardı. Klavye kullanımına giriş vardı. Onları yaptım. Ya yok demiş bir şey kitabının bir cilt serisinin sayfası kaç sayfadır? Hiç görmediğim şeyler, ben anlamadım niye böyle oldu. <laughs> İnşallah geçeriz ama yani vizelerde biraz puanlarım yüksekti de. Şu an ya otobüs geçmeye çalışıyor. İnşallah geçebilir. Biz park etmiştik de. Ya eşim de bir kahvaltılık bir şeyler almaya gitti. Bekliyor şu an. Umarım bize kızmıyordur. Nerede acaba?
Ay aynaymış mesela sadece. Bir tane vatandaş <laughs> aynamızı kapattı. Otobüs öyle geçti. <laughs> Her bana söyleseler ben de yaparım yani. Ama söylemiyorlar. Bakıyorlar sadece. Neyse. Dediğim gibi işte. Ay anneciğim ne yapıyorsun? <laughs> Aşkım. Evet şimdi de yani görüyorsunuz o kadar vicdansız insanlar var ki az önceki ne güzel insan gibi bekledi yani, yanındakilere falan söyledi, ne bileyim. Bu da ya affedersiniz yani hayvan gibi korna basıyor. Bir işimiz olmasa, park yeri olsa zaten buraya park etmeyiz. Mecburuz yani buraya park etmeye. Beni sabah sabah sinirlendirdiler ya. Çocuğumu da sinirlendirdiler. İnşallah geçeriz.
He?
Ya hayatım az önce otobüs geldi de.
He. Geçemedi mi?
Geçemedi. Bir tanesi aynayı kapattı. İkincisi de bayağı bir korna falan bastı. İşte insanlık. Video çekiyorum da bu arada. <laughs> Neyse. Allah hayatım ne yaptım videoma? Yani öyle işte geçemedik yani herhalde, bilmiyorum.
Bekleyin ne abiler? Bir saniye ya.
Sınav sonuçları bir haftaya kadar açıklanır. Bakacağız artık. Umarım geçeriz inşallah ya. Öyle düşünüyorum. Buraya da neler bir şeyler yapmışlar.
İnşallah bakalım. Babacığım şu paralarımı koyar mısın?
Burayı değiştirmişler. Aa, görüyor musunuz? Her yer batmış.
Hayatım bura bayağı şey oldu. Şu Asel'e bak, Asel'e paraları alıyor oradan.
Gördüm gördüm. Öyle arkadaşlar. Öğleden sonraki sınavımda görüşmek üzere. Bakalım o nasıl geçecek. Öğlene kadar biraz çalışayım da. Ama o halkla ilişkiler biliyorsun hayatım benim işim. Halkla ilişkilerde geçerim yani.
Yani.
Deneyimliyim o konuda. <laughs> Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. <laughs> İkinci oturumdan da çıkmış bulunmaktayım. Bu güzel geçti gerçekten. Çalıştığım bütün sorular vardı. Zaten 20 soru vardı. 20'sini de yaptım. İki tanesini böyle bir hatırlayamadım. Onları bıraktım. En son bitirdikten sonra tekrar döndüm. Onları da yaptım. Ya çok saçma. Halkla ilişkiler sınavına giriyorum. Yok anatomi dersi var kitapçıkta. Yok ne vardı ya? İki tane daha bir başlık vardı. Hatırlamıyorum onları şu an. Bir derse giriyorum. 4 başlık adı altında 20, 40, 60, 80 soru vardı. Düşünün yani. Çözemedik. Onun bir şeyi var muhtemelen de biz anlayamadık ne olduğunu. Neyse bu güzeldi.
Bundan iyi not alırım. İlk vizemde halka ilişkilerden iyi not almıştım zaten. 70 falan 80 mi öyle bir şey almıştım herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam, bundan da bir 50-60 al geç işte.
Bundan da 20 alsam bile geçiyorum. <laughs> Ama tabii yine 50-60 iyidir yani.
Sen öyle deme.
<laughs>
Diploma puanı iyi olsun.
Öyle yani yarınki sınavlarımız var. Yarın da var. Onlar İngilizce, Türk dili ve inkılap var. Onlar zaten havada karada gibi bir şey ya. Ya aslında ben onlardan muaftım. Hatta işlemlerimi de yaptım muaf için. İşte belge istiyorlar ilk üniversitede, hani onları o derslerden geçtiğine dair not ortalamanı falan istiyorlar. Ya onları falan da yükledim ama kabul olmadı. Anlamadım yani niye kabul olmadı? Niye kabul olmadı sence?
Hayatım bilmiyorum ki. O bir şey diyorlar ya.
Kabul olmadı. Boştan yere giriyorum şu an ya.
Neydi o belgenin adı? Bir şey belgesi istiyorlar ya. He, transkript aynen.
Transkript miydi? Şu ıslak imzalı transkript.
Transkript aynen.
Biz o ıslak imzalı değil de ben normal PDF üzerinden yüklemiştim. Ondan herhalde kabul olmadı ama. Bir de zaten itiraz mitiraz da çıkartmadıkları için öylece kaldı yani.
Yani olabilir.
Şu an boştan yere giriyorum yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Öyle yani. Bugün de bir sınav günü, sınav heyecanını benimle yaşayın istedim. Aranızda beni izleyip sınava girenler var mı bilmiyorum. Umarım eğer girenler varsa sınavları da güzel geçmiştir. İnşallah güzel notlar alırlar. Yani böyle şimdi Baby Tom'un yanına gidiyorum. Sınavım çok erken bitti. Ne yapacağımı şaşırdım. Hep şeyin üstüne bakar mısın? Asel masel yazdım buralara. Gözümün önüne geldi, dolaştı böyle panda gibi. <laughs> Onu falan düşündüm yani. <laughs> Neyse gidelim bakalım. Uyumuş en son ama anneme bırakmıştık. Eşim sınava getirdiği için. Uyandı mı uyanmadı mı bilmiyoruz.
Daha uyuyordur da bir 10-15 dakika uyanır büyük ihtimal.
Gidelim. Yani biz gidene kadar uyur. Biz gidince kokumuzu almış gibi hemen uyanır. <laughs> Neyse. Hoşçakalın arkadaşlar. Yarınki sınavda görüşmek üzere. Günaydın. Evet, bugünkü 3. oturumumuza da girdik arkadaşlar. Hava yağmurlu şu an burada. Bayağı bir yağmurlu. Sizin oralarda nasıl bilmiyorum ama burada bayağı bir yağmurlu. Ve sınavlarım da çok yağmurlu geçti. <laughs> Yani Türk dili, edebiyat, inkılap ve İngilizce vardı. Ama hiç beklediğim gibi geçmedi. Ama inşallah geçerim ya. İlk sınavlarım yüksekti çünkü. Yani bilmiyorum. Herkes diyor ki İstanbul Üniversitesi çok zor, çok zor, çok zor. Ama benim bildiğim AÖF aslında zordu. Ama demek ki herhalde bu sene İstanbul'u zorlaştırmışlar.
Bilmiyoruz vallahi. Bir haftaya falan açıklanır mı İrem sınavlar? Geçen ne zaman açıklanmıştı? Bir hafta sonra mı, 2 hafta sonra mı?
Bayağı olmuştu yani.
Neyse biz garanti 2 hafta sonra diyelim. 2 hafta sonra sınavlarımız açıklanacak. Allah'tan vizelerimiz yüksekti. Vizelerimiz yüksek olmasaydı herhalde yerlerdeydik şu an. Yani bir tek güvencim vizelerim kaldı. <laughs> Onun haricinde sınavdı yani. Toplam 4, 3, 4, 5, 6, 7 derse girdim. Genel itibariyle de güzeldi ya. Neyse bakalım 2 hafta sonra bir açıklansın bakalım. Geçiyor muyuz, geçmiyor muyuz? Ona göre artık sizi bilgilendiririm.